Salam dostlar, ben bugün sizlerle PUBG Mobile videosu çekeceğim. Dostlar, i̇şte buradan yarından başlamak istedim videoyu. Buradan şöyle salam diyelim. Hadi, tamam, geçecek. Yerde bir de Fünhan dostlar Fünhanlar. Ya evet. ee, şu an nedir? Tam toplamakla meşgul ben. Tanıcam bire. Ooo mit. Üç seviyor. Üç seviyor sunduymuş. Ooo silah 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 o. güzel bir silah tapdık. Scar, Scar'dır bunlar günah. Groza alsın. Groza'nın alanda seni göseder. Scar'dan, Buradan da Yunus'a ise, Ravin'e diyor? Ravine bana oradan Buradan mən burdan Ravi nə bir də burdan sual dedə əraziyat haqqında. Ravi nə səndən məktəbdənə qədər deyirdim, deyir, mən inanmırdım. "Dir ay, yox ev görəy, yox evə görə. çıxın." Sən düşün, ən sətdindir. Tapdın, tapdın de. Ravi, deyən Ravi burdan sənə sual deyirəm mən. 120-dən 60 ədədən ixtisar elə. Hə. hə. Mən bu videonu YouTube-a atanda o gələndə məktəbə digər səmayə mə. Ne çeşit beşim var? Bin bin. Bana öğretmemişim oy... özde. Bana öğretmemişim. Buna nasıl öğretmemişim? Bir tane çeşit tane beşim var. Yok. Soru yani demiyorum ki daldan öğretti. Abi video çekeyim sana. Oynuyorsan Pünhan da mənasız. Bir dən düşdü. Mən də taş, qat, makas tutdum. Atamca nə leşlə gəlmir. Atəşdir o, atam gəldi. Hə, salam qardaşım. Hə, hədir. Bir şey oynayırıq. Oyna, oyna, keyf al. Mir Samir, Pünhanın 1000 dənə beşi yoxdur. Mən Samir də deyirəm. Abi evin içində qoxdum onu. Gördün nə nə? Qəmlə mətriə getdirməsən. Va, mən getdimsən Allah. Va, 31 adam qalıb, leşim yoxdur ya. Dədünənəm. Va, mən getdim də şey eləmə. Orta yok şuna ki? var. He gelirim gelirim. Siz buradan bir yerden kimi söyledi? Kim? kim? Evet, kim? kim? <laughs> Ders, 4 numara olup. Bu ne? Wi-Fi Ne oldu mu? Yalnız sen bir burada sıkıntı yaşayacaksın. Söyledi indir

真的真的好听，真的。 Çıxam, maşını çıxam. Qaldı, bir ata. Sən düzə gedəsən. Çoba hə. Asfalt açır. Hə. Ha, bu? Ha, sən niyə də ha, nə idi? Bu Bu nə çorun Maşını gedə vuracaqlar indi. Allah Allah Allah. Maşına ne de ben de yukarıda yola Allah Biri de oh. Allahım. Allahım sana geliyorum. Allahım sana geliyorum. Çok korkunç. Allah çok korkun. Allahım çok korkunç bir. Yok yok korkunçlar ne çıkar bu zor? Kötü maşam mı ciddi? Oh, var var. Canlı cevapsın ta. Süre bas, süre bas. Bir dakika, bir dakika. Adam da o. Adam var orada. Bölge doğru. Bir dakika adam yoktu. İlahi pet perver Allah. Kırmızı. Aa, mı? Gel, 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 gel. Hayır, götür. Yok, yok, Maşın mı 8 Ha, ha şurada. Oradan cid... bir tane diyen silah götürüp Böyle şey var. Koyalım. Yine neşeyi... var? Groza, yoktur. Groza yoktur. Amira, hemen maşına kaçacağız. Teze durup da abi var. Hiç haberim var. nereden bilir? Göze... bomba Bamba atılır. Allah Allah. Allah. Gel bak gel Allah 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 Allahım Allahım Sen vermedi mi başa bir? Sen Sen ölmelisin bir, <laughs> bir uza alacaksın. Abi maşuna. Durun bak. Durun bak. Biri yetti. Böyle bir kilon kalı bi. Ayda. Ayda otur kız atak. Karun oysun Oh. Başla, başla ya maçtan partladı. Sana çok korkam. RPG'ni bak çıkart, ya. at at. Orada bir tane roket. Bu ne? Sen sen boş alacağım orada. Bu hamsın ya çok korkuyorum Allah Yürü lan görmüyor. yürü koş, Oha! kaç, kaç Allah. Adam ya <laughs> tobu doluki bası Maşın gülməli yandı. Otağa girmə, otağa girmə pəncərələr. Abi dayanır. Abi. Ya silah götür. Lan canı getdi onun insan. Adam da düzdür məsəl silah topla. Çox üçün yoxdur. Ha yox, hamsını bas. Olandır gəlirik. Hay da ev var bir tərəfdə. Allah qeyr də görürəm. Ev də var. Olandır gələcək, ona gəlirik. Olandır yox onsuz. O nədir elənsin? Alav. Kazanımız. He. Kazanımız. Bir dakika tam satın da yok. Ez ez yok bize silah lazım. Aa silah yok O ne fecirlesi. Ya var kızım öyle bir yerde silah Allah. Allah. Hadi sen ben sen al Sen sen Ay. Adam ölmeldi ya mısın? <laughs> <laughs> Allah. O bir de alandan gelirdi. Kaç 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 <laughs> Allah kız kaç kaç. Allah ya Allah, Allah ne Allah Allah ya, ne Allah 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 ne yapıyor? Allah <laughs> Allah bir ya, oh, daha yarılsan, yarılsan. Ana. O tarafa vurdu adam vardı. Diller. Raketten bir <laughs> şey drop aldı. Allah! Allah'ım! Yarılsan da ne? Son anda gördüm aslında inansız. Ne? Ee, <laughs> ben o çocuktu böyle. He he gördüm. Kur'an hakkı görür. Vay vay vay. Tekli yakmıyor. Yok ona tekli. Oraya gör. Bir tane karmasa hiç ne istemerim. Ben.

Ondan ne nə, ondan albi yemədi. Albi yemiyi tamız yox var endon. Mən nə etər başa fərəcəm sənəlla bunlar. Pyatdan ora. Ha o yem. Təna pomboz yoxdur atam. Pomboz yoxdur. Roketdə. Bir dənə bir dənə açığa çıxsı orda. Ярала ярала яаа. Сонёк форо. Оо ярала. Эйле. Вэцома бар хиле. Тос сай сав.